Siktir diyedi. Yalanların çok diyeceğim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Pet Simulator X oynuyoruz. Evet, anneannem konuştu, yine video battı. Neyse, boş ver. Evet arkadaşlar, bugün Roblox'ta Pet Simulator X oynuyorum. Gördüğünüz benim, benim on sekiz milyonluk petim var. Yani on dokuz milyon desek daha doğru olur. beş milyonluk, üç milyonluk, üç milyonluk. Evet, kardeşim gelirse bu beleş peti ona vereceğim.
Evet arkadaşlar, bir şey soracağım ben.
Bu
Hmm, aranızda Toca Boca oynayan var mı?
bence vardır.
Vardır bence. Özellikle kızlar oynar bu oyunu.
Hadi gel sen de Rabiş, bana gem verecektin.
Tamam dur, o şu evimi yapayım. Geleceğim.
Hmm.
Ev, ev, kızın da eşyalarını yerleştireyim.
Preston'a bak lan sen. Oha, mistikal şeyi var adamın.
Aa, oha.
Mystical Rainbow, bunun tanesi yüz on milyon.
yüz on milyon.
Evet. Benim petlerimin hepsinden daha güçlü o.
Ne yap?
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz benim yedi bin yedi yüz bin yirmi bin petim, yedi yüz yirmi bin şeyim var. Elmasım. Lütfen elmas verin. Trading please diye biriktiriyorum. Şöyle chat'e yazayım.
Yaz abicim.
Arklar videodayım.
Kızın da köpeği olacağı için yok, kedisi olacak mıydı?
Gem verir misiniz?
Kedisi mi olacak? Yok, o alacak. Sonra mamaları gelecek. Şuraya
Evet. Adamlara dedik, verecekler mi? Verecek mi?
koyalım. Şuraya da çap.
Ne veriyorum? Gem istiyorum ben ha. Bunu al git başımdan. Dur dur dur. Ben sana al. Onu da vereceğim. Hı.
Bu arada isteyenler Google Play'den indirebilir.
Okey.
Ben ama e, Happy Mod'dan indirdim.
Evet.
Ama hileli artık olmuyormuş. O yüzden hileli bence kullanmayın.
Lan bu adam hacker.
Çok güzel.
Tofi seksen bir, sen hackersın.
Biz size bir gün Toca Boca videosu çekeriz.
Ben niye şunlara basmadım? Para kasmam gerekiyor.
Tamam. Yaptım.
Hı, bastı. Ya yine geldi petler.
Birazcık da burada
Basar mısın şunları bir? Hı, okey. Çok az şeyim kalıyor. Günlük hediyem de geldi aslında. Bir saniye.
tamam bakalım. Şimdi dolaba gidelim.
Verir misiniz?
Da şunu Yerleştirelim.
Evet dedik. Verecekler mi?
Üstüne de bunu koyalım. Tamam. Şimdi gelelim buraya.
Kimse bir şey demedim.
Buraya girelim. Yok, aldım ben.
Yani böyle mi kasacağım ya? seksen beş seksen beş çok zor oluyor.
Buraya makarna yaptık.
dört yüz otuz binde para geliyor ama az da değil.
Tatlında.
altı yüz yetmiş kırk bin mi? Neden bu sefer bu kadar çok geliyor?
Yok. Şimdi tamam. Kahve vardı.
Lütfen elmas verin.
Arkadaşlar bu arada İstanbul'da çok fena e, kıyamet kopuyor.
Kıyamet kopuyor derken efsane rüzgar aldı arkadaşlar.
Evet. Kıyamet dediğimiz o. Şimdi şu tabakları da yerleştirelim.
Evet arkadaşlar, bu arada benim bu hesabım çalınmıştı. Sonra bir video çekiyordum. Sonra hesabıma birden girebildim.
Evet arkadaşlar çok güzel bir mucize.
Adam şey diyor. Kaç elmas lazım bana? iki yüz seksen bin.
iki yüz seksen bir.
İki Evet. iki yüz seksen bin. Trading Plaza diye açmaya çalışıyorum arkadaşlar. Adam ne diyor lan, çok istiyor. Notaf yine şey gönderdi. iki yüz seksen bin ver sana şu peti vereyim. Aa, bunda string biri varmış. Ben buna neden hiç bir basmadım? Basacağım birazdan. Hmm, bir şey vermiyor. Gel. Kanka ondaki o kadar sır.
Tamam. Bak böyle çok iyi oldu.
Adama bak lan ne diyor.
Ben burayı buraya girip buradan da sonra burayı kapatacağız ama buraya bu dolap
Gerçekten videodayım arkadaşlar. <laughs> O neydi lan? Anneanne ne biçim küfür etti. <laughs>
birazcık iğrenç oldu ama arkadaşlar inşallah beğenir.
Aynen. Şu gemden basalım.
Beğenmezlerse çok özür dilerim.
Para kasmamız gerekiyor.
Şuna burada da bir
O adamın da YouTube kanalı varmış.
Aa, onu bizi gördüyse merhaba.
Şuradan basalım biraz. Bir saat kırk tane bastık. Böyle duracak o zaman. Benim de dokuz abonem var lan, nedir?
Lan hayırdır mı? Arkadaşlar birisi bana yardım etsin ya. Nereye ne koyacağım bilmiyorum.
Düğüme bak lan, neleri var.
Buraya şu tarağı koyayım.
Arklar iki sekiz
Şurayı da bir tane dolap mı koyayım?
elmas verir misiniz?
Kıyafet.
Dayı sessiz olsan.
Ha yok. Tamam.
Trading Plaza'yı please. Pazarı değil, plaza. Çok gerekiyor arkadaşlar, lütfen. Arkadaşlar bu arada birazdan da şu paralarla oyunun en son petinden açmaya gideceğiz. Şunu da koyalım, iki nokta yedi milyon. En sondan bir önceki videom mesela oldu. Kanka dedim. Ben sana beş yüz
K N G de söyle. Beş.
M'lik bir pet veririm.
Onu bana vermeyecek miydin?
Sen diamond vermiyorsun ki.
Tamam. Böyle gidelim.
Sen de bana sekiz K kemer. Gem verin lan. Öküzler. <laughs> Bir gem vermiyorsunuz ya, ayıp diyorsunuz.
Hayır yok burası. Böyle olur. Böyle yapayım. Burası da böyle.
Gem verin.
Pink Bırak. Mavi burayı.
Gem verseniz oğlum. Arkadaşlar bu arada bu hesabım birisine vereceğim yüz bin Robux karşılığı. Hesapta gerçekten çok şey var.
Çok fazla emek de var.
İki yıllık hesabım lan.
Burası.
Aa, adam üç milyon gem var diyor.
Burayı rengi mavi.
En boyu.
iki yüz sekiz K versem dedim.
Başka yok. Tamam. Siyah mı yoksa şöyle bir evet, siyah daha iyi. Şöyle bir tamam.
Ben de sana pet verem. Pet vereceğim.
Yok, açık kahverengi yok mu ya? Evet, bu çok güzel.
Ben go horse alacağım, rainbow.
Yok, tamam. Ha, yok.
Lütfen ver.
Tamam.
Trading Plaza'yı açacağım. Of, vermezsen verme. Bir yüzüne lanet girsin, terbiyesiz.
Abi evim nasıl?
Güzel, hadi gel.
Baba. Hayır dur daha ka-
Verdim ben. Ver bak, pet hala burada, vermedim.
Ver o zaman.
yedi yüz yirmi K. Neredeyse o kadar var. Anne videodayım. Batırma videoyu. <laughs> Allah Allah.
Daha sonra delil olarak para karşılığında satarsınız anneannenize. Yavrum kanıt bunlar, kanıt.
Aldım. Bu ses neydi lan? Aldım, adam günlük ödülünü aldım.
Bitti bir tane. Son şey kaldı. Zaten
Sen ver keneke. Kanka sen versene kanka. Sen kankamsın lan benim. Bu tanımadığım bir domates. Ama sen tanıdığım bir domatessin. Yani sen bana verebilirsin. Sarı kafa.
sarı kafa. Çok değişik bir isim. Ama birazcık da çılgın bir isim. Ama güzel. Kabul ediyorum.
Of. Aynen.
Dokuz.
Dokuz. Neyse arkadaşlar, evet ben videoyu burada bitireyim. Anneannem görünüşe göre bizden daha çok küfür edecek. Yani biz sizden sonra daha çok küfür edecek. Ve de ben buna izin vermeyeceğim. Neyse o zaman artık videoyu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.